Hipodroma niye geldik Kalender Bey? Yoksa at yarışı falan mı oynayacaksınız?
Yok be ciğerim benim. Başka türlü heveslerim var. Seni burada hayatımda en sevdiğim hatunlarla tanıştıracağım.
Burada, hipodromda.
Burada, hipodromda.
Aman Kalender Beyciğim lütfen yani bir heves uğruna beni öyle hatunlu matunlu ortama sokmayın lütfen. Ben eşimden son derece memnunum. Böyle bir riske giremem.
Ya korkma Kamil Bey, korkma. <laughs> Bunlar senin bildiğin hatunlara benzemez. Bunlar başka. Öyle Kamile Hanım'a rakip falan olamazlar.
Niye? Çok mu çirkinler?
Bilakis evdekilerden daha da güzeller.
Hasan, yarışlara hazır mısın bakalım?
Hazırım tabii. Her zaman hazırım.
Bu Kör Hasan Bey jokey mi?
Yok efendim, nereden çıkarıyorsunuz? Onların derdi başka, birazdan görürsün.
Ne kadar gizemlisiniz Kalender Bey.
Bak şurada içeriye sayın.
Ne güzel atlar. Beklediğimize değdi vallahi.
Biraz uzakta kaldık ama istersen aşağı inelim de sev biraz.
Yok canım, sahipleri falan laf etmesin sonra.
Yok sahibi sev diyor zaten.
Nasıl ya? Bu atlar sizin mi Kalender Bey?
He, bazıları.
Yani beni her gün biraz daha şaşırtıyorsunuz Kalender Bey. Çok değişik zevkleriniz var.
Daha yeni tanışıyoruz benim dünürüm. Yaşadıkça daha nelere şaşıracaksın.
Atlar çok asil hayvanlar. Vallahi çok takdir ettim sizi.
Bu arada abimin en sevdiğim hatunlar dedikleri var ya, ama bunlar işte.
Ha onlar bu atlar mı?
Benim atlarımın hepsi dişidir.
Bakın bakın, şu gelen müteber hissediyorum. O ne huysuz, ne inatçıdır o.
Biz de adını boşu boşuna müteber olmadık zaten. Huysuzdur, inatçıdır ama girdiği hiçbir yarışı kolay kolay bırakmaz. Nalları sökülse de koşmaya devam eder.
Adıyla müsemma yani.
Öyle öyle. Aha bak, bu gelen de Ayşe. Tıpkı evdeki Ayşe gibi o da ara basılıdır. Halep'ten getirttim onu. Bacakları kısadır mısadır ama fire gibidir Ayşem.
He abim doğru söylüyor. Yani jokey apranti bile olsa Ayşe yarışı asla bırakmaz.
Bu apranti derken bu apprenticeship gibi bir şey mi yani? Stajyerlik, çıraklık gibi.
Kamil Bey, <laughs> lügata da pek hakimiz. Bana bak, gizli gizli ganyan mı oynuyor yoksa?
Yok canım ne münasebet. Tamamen İngilizce bilgisiyle ilgili bir şey.
Aha! Bu gelen de...
Aa durun tahmin edeyim. Asiye.
<laughs> Oy anasını aldım. Asiye ya. Bu da tıpkı Asiyem gibi pek hırçındır. Çiftesi de pek serttir.
Ha ondan yani.
Deli kısram. Son gözlem benim. Bu Asiye var ya, yarışı kazanacağını anlayınca döner tribünlere şöyle bir bakar. Alkışı alınca da Hiç durmaz gider böyle epi göğüsler.
Çok incelikli, çok zarif bir hareket.
Öyle, öyle. Çok zariftir, çok incedir ama çiftesi de pek serttir.
Vallahi sizi anlamak mümkün değil Kalender Bey. Yani eşlerinize olan aşkınızı da öfkenizi de anlamak mümkün değil.
Biz bu yola baş koyduk benim dünürüm. Atı seven çiftesine katlanır. Bu işin kanunu da budur.
Fakat burası da sizin konak gibi. Möhteber, Ayşe, Asiye hanımlar tıpkı evdeki gibi burada da yarışıyorlar ya.
Öyle öyle. Burada da evdeki gibi aralarındaki yarış çok çetindir.
He, birazdan da yarışacaklar zaten, göreceksin. Şş, cam göz, tahminleri alayım.
Aha.
Ya Kör Hasan, sen buraya Ayşe'yi yazdırmışsın ama bence Möhteber gelir ha.
Möhteber çok gergin bu ara. Çok stresli. Galop derecesi de düşük.
Ha, eminsin yani.
Müsellim, sen ne zamandan beri Kör Hasan'ın yanıldığını gördün?
Yok, görmedim.
Hep doğru mu bilir?
Hep doğru bilir. Bu deliye gayipten mi sesler geliyor yoksa ballı olduğundan attırıyor da tutturuyor mu bilmiyorum ama biz hiçbir ayakta yanıldığını görmedik.
Yok ama görme engellerin başka duyularının gelişmiş olduğunu bilirim ben.
Ya başlıyor, başlıyor, haydi.
De haydi Ayşem, de haydi böyle.
Allah!
Hadi.
Geliyor.
De haydi.
Geliyor.
Hadi be kızım oyalanma, hadi geç şunu be.
Haydi. Haydi. Geliyor. Vallahi.
Lan kop da gel diyor sana, kop da gel.
Lan kop.
De hadi be kızım. Möhteber hadi. Ulan ne oldu sana be kızım, ne oldu sana?
Haydi Ayşe.
Ayşe yürü, Ayşe yürü.
Ya Ayşe.
Ah, geliyor.
Hadi. Kop da gel. Geliyor. Tak. Vallahi geliyor. Koş. Hop. Ayşe geliyor.
Ayşe yürü Ayşe.
Koş. Koş.
Kapta gel.
Geliyor.
Kapta gel Ayşe.
Geliyor. Geliyor.
Gel yürü bastır.
Geliyor. Geldi. Geliyor.
Yürü.
Geliyor. Geldi.
Yürü Ayşe.
Geldi. Geldi.
Ayşe geldi.
Ya.
Ayşem kazandı Ayşe. Pardon Ayşe böyle Ayşem dedim. Ayşem.
Ya hiç önemli değil. Ben bunlara alışığım. Kalasını aldım.
Helal olsun sana kör. Sen sayende tutturduk gene altılıya.
Ya arkadaş ne zevkli bir oyunmuş bu ya. Hele böyle hep beraber izlemek bir kolektif bir zevk veriyor insana yani. Yani aslında tam antik Roma zamanındaki o gladyatör oyunları gibi böyle bir katarsis yaşadım.
Ne kadar sesi ya? Biz sana ata sporu diyor. Sen tutmuş antik kuntik Roma diyorsun.
Ya insan deşarj oluyor yani, onu demek istiyorum. Vallahi çok yükseldim. Hani bitmeseydi ben de oynamak isterdim.
Ya üçlü oyna.
Üçlü.
Ha. Hasan söylesin sana bas.
Hasan Bey üçlü o yapayım mı?
Yaz o zaman.
Bir dakika, bir dakika.
Kara kızanı ya.
Dur dur. Ne? Kara kızan.
Kara kızan. Peşine de süt kuzuyu.
Süt kuzu. Üçüncü.
Dildi Bey.
Dil dibi. Aa, nerede oynayacağım ben bunu?
Ya gel ben sana göstereyim, gel.
Ay yaşa. Bekle geliyoruz biz şimdi.
Kör Hasan. Möhteber kazanamadı, haklı çıktın.
Bir derdi falan mı var acaba?
Onu sen daha iyi bilin Kalender Ağa.
Hı?
Ya, <laughs> inanamıyorum. Adam bilgisayar gibi yani. Hepsini tahmini bakar mısınız? Sağ olun, var olun Hasan Bey. Hayatımda ilk defa at yarışından bir para kazanıyorum yani.
Sen artık iflah olmazsın benim dünürüm.
Yok canım, olur mu öyle şey? Bu tamamen eğlencelik. Bu eğlencelik şeyden önümüzdeki günlerde de var mı?
Oluyor, oluyor, oluyor.
Sağlığınıza duacıyım Hasan Beyciğim. Tekrar geliriz değil mi?
Geliriz, geliriz.
Oynarız değil mi yine beraber?
Oynarız tabii. Ben hep hazırım.
Ay çok yaşa.
Saat biraz geç oldu dünürüm. Kamelyalı Hanım bizi beklerdi. Haydi eve gidelim.
Gidelim tabii, hakikaten gidelim. Peki şimdi daha sonra Camilla'yı ayarlamak için soruyorum. Mesela saat kaç gibi geliriz?
Hangi gün geleceğimize bağlı. Hafta içi.
Vallahi bacım en kaliteli, en snob adamları buradan bulabiliriz.
Snop ne la?
Ya işte bizim dünür Kamil gibi.
Ha öyle mi? Öyle olur canım. Seç o zaman onlardan birkaç tane.
Olur. Özel bir tercihin var mı yoksa şefin tavsiyesini mi alırsın?
Ha vallahi böyle okumuşlardan, entel dantellerden, efendime söyleyeyim böyle kültürlülerden ortaya böyle karışık bir şey yap.
Olmaz. Bu iş olmaz.
Sanki sağa sorduk. Ya haydi.
Ya doğru söylüyor. Böyle kebapçıdan sipariş verir gibi olur mu? Önce sana bir profil açmamız gerekiyor. Tabii bir de profile picture lazım.
He. O ne la?
Yani diyorum ki önce senin özelliklerini yazacağız. Da anahtar bir kelime lazım.
Ha anahtar kelime. Ya söylesene o bende kolay ya. Yaz o zaman ne düşünüyorsun?
Heh, söyle.
Cazibe, endam, letafet, zerafet. Ha bir de Afrodit yaz. Bir de diva.
Ya biraz gerçekçi olmak lazım değil mi bacım?
Vallahi ben mütevazi bile davrandım.
Sus! Neyse. Bir de nick lazım sana, nick.
O ne?
Yani bir takma at.
Ha takma.
Heh.
Ha yaz o zaman.
Heh.
Türk lokumu.
Türk lokumu.
Beğenemedin mi? Allah Allah. Hem Türk'üm hem de lokum gibi karıyım. Hem yumuşak hem de tatlı.
Ya sen. Allah sen sakın bunu iki kullanma. Vallahi başımızı belaya sokarsın ha.
Niye kullanmayayım? Ne varmış benim nickimde ya?
Ya yanlış anlaşılır, yanlış. Hafif kadın sanırlar.
Beni.
Ya öyle değil. Dur dur. Ben sana şimdi bir nick bulacağım.
Heh. Rumuz Gonca Gül. Vallahi istersen.
İsterim.
Ya bana bak, senin bir vesikalık resmin var mıydı?
Var tabii.
Heh, güzel.
İlkokulda çekti dedim, olur değil mi?
Olur. Ya olur mu öyle şey? Allah Allah, yeni çekilmiş bir vesikalık resim lazım. Böyle havalı mavalı, böyle uzaklara bakan, böyle duruşlar, bir hareketler, ifadeler. Anladın? Sen onları hazırla, sonra bana haber ver.
Anladım ben onu ya. Ben kafamda çektim bile. O bende. Ben hemen geleyim. Çek çek. Bir de böyle çek. Geç şöyle. Geç geç. Heh, bir de böyle çek. Çektin mi?
Çektim.
Ha, dur. Bir de böyle şöyle bir çek. Bir dakika. Ne güleyim lan? Kalkamayayım. Böyle çek. Haberim yokmuş gibi çek ha böyle. Çektin mi?
Çektim.
Ha bak. Bak. E çekmemiş bu. Gerizekalı adam gibi çeksene bunu. Al şunu. Haberim yokmuş gibi çek. Çektin mi?
Çektim.
Daha. Heh. İyi olmuş bu. Güzel olmuş. Ha. Sen gülünle orada öyle.
Vallahi şuradaki huzuru hiçbir yerde bulamadım ha. Hayat sana güzel be Müsellim. Azıcık aşım, ağrısız başım.
Ya bir de bana diyorlar ki niye evlenmiyorsun? Ya ben deli miyim? Yani o kadar deli miyim?
Vallahi haklısın.
Peki niye evlendiniz?
Kimse bana sormadı ki. Babam tuttu getirdi möhteberi. Aha işte bu da senin karın dedi. Niye dedim? Düşmanlık bitsin diye dediler.
Ya bu doğru.
Tamam da ikincisi?
Ya onu hiç karıştırma. O tamamen bir karambol.
Karambol ne demek ya? Yanlışlıkla mı oldu yani anlamadım.
Ya ben bunun teyze kızını görmüştüm düğünde. Öyle hoşuma gitmişti. Döndüm babama dedim ki baba aha bu kızı alalım dedim. Babama gösterdim kızı. Babam tutmuş yanlış kızı görmüş. Ben bunun yüzünü ilk defa gerdekte böyle açınca gördüm. Ya sonra da ayıp olur diye geri gönderemedim.
Bu da doğru.
Tövbe estağfurullah. Bayağı yani ne çıkarsa bahtım olmuş yani.
Yağmurdan kaçayım derken doluya tutuldum, tuttum Asiye'yi aldım.
Abo bu da doğru.
Ama muhterem sizi dışarıdan gören de hani böyle harem ile keyif çatıyor zanneder. Yahu sizin hayat bayağı böyle kölelikmiş mi muhterem?
Nerede? Benim ayağımda 3 tane pranga, başımda 3 tane gardiyan. Herkesin bir seferde kazandığı o mutluluğu bakarsın ben dördüncüde kazanırım.
Aa, olur mu canım öyle şey? Karpuz mu bu kestik kabak çıktı diyor. Olmaz öyle şey. Yani ay yok siz bayağı kararlısınız.
Kim bilir dünürüm. Bakarsın. Neyse, yarın biz bir daha çıkalım. Geçen sefer biliyorsun kursağımızda kaldı. Orada öyle uzun uzun konuşuruz seninle erkek erkeğe.
Ya bu durmaz. Bu dördüncüyü de alır, 14.'üyü de alır. Sonra buraya gelir, daha sert demlenecek bir şey yok mu? <laughs> Haydi gel.
Ya ben çok heyecanlıyım dünürüm. Bizim yarışlar ne zaman başlayacak?
Daha var bizim yarışlara benim müdürüm ama görüyorum ki sen bayağı motivesin. Ya bu işin içine girdin madem, sana bir at alalım. Adını da Kamilya koyalım. Ortalığın tozunu attırsın vallahi.
Yok canım o kadar uzun boylu değil. Ben Kamilla Hanım'dan habersiz bir kuş bile alamam. Onun için küçük küçük kuponlar yapalım. Küçük olsun benim olsun.
<laughs> Sen bilirsin vallahi.
Kör Hasan Beyciğim nasılsınız? Moraliniz nasıl? Havanız yerinde mi?
İyiyim iyi. Şükürler olsun.
Oh Allah iyilik versin. Havalar nasıl olursa olsun sizin havanız iyi olsun. Madem öyle yapalım şu bizim kuponu da. Hadi halledelim.
Yapalım ama tek tek beklemek lazım. Hepsini birden göremiyorum.
Ya ne acelemiz var? Allah Allah. Akşama kadar buradayız.
Olur mu canım akşama kadar buradayız. Ben Kamilla Hanım'dan habersiz bu kadar uzun süre dışarıda kalamam. Eve dönmem gerekiyor, haberi yok.
Hasan, Hasan. Çatlatma adamı. Diyeceğim bir tane at ismi ya. De hadi adam bassın ganyanı.
Evet ne güzel söylediniz. Hemen söyleyeyim bir isim. Yapalım şu işi. Şipşak.
Hissiyatım uygun değil. Yapamam ben öyle şipşak.
Naz yapıyor benim dünürüm. İkna olmak istiyor. İkna etmek gerek.
Ha ikna. O iş kolay. Siz de haklısınız. Sizin de emeğiniz var. O zaman hasılatın %10'u sizin. Nasıl? Tamam %20. Ne ıhı yahu? Alt tarafı bir tane at söyleyeceksin. Sanki sen mi koşacaksın? Tamam %30.
Ben gidiyorum.
Ya dur tamam.
Hasan!
Bir yere gitme. Otur Allah aşkına otur tamam. %50. Ha hadi 50-50. Yarı yarıya anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi hocam.
Carmela. Carmela. Carmela'ya bas gitsin.
Carmela. <laughs> Eminsiniz değil mi Kör Hasan Beyciğim?
Hissiyatım öyle söylüyor. İstemiyorsan oynama.
Yok canım. Ne demek istemiyorsun oynama? Olur mu öyle şey? İstememek aptallık olur. Hele geçen günkü tecrübeden sonra. Müsaadenizle ben gidip hemen şunu yatırayım.
Yalnız küçük küçük oyna benim dünürüm. Bak buralarda bir laf vardır. At koşar, baht kazanır.
Oh, vallahi iyi dedin de dünürüm. Baht zaten kazanmış. At da koşturuversin artık. <laughs> Geliyorum ben.
Ya haydi.
Tipe bak ayağı yavru kedi gibi gidiyor.
Merhaba. Carmela'ya 1000 liralık.
Carmela'ya 1000 liralık.
Bir 1000 lira daha oyna abicim sen. Muhterem bir 1000 liralık daha oyna sen.
Tabii.
Sen onu 10.000'e bağla. Çok teşekkür ederim.
Bir şeydir.
En az 100.000 lira cepte. Ay Carmela, ay Carmela.
Ay Carmela, ay Carmela. Benim dünürüm 2 saattir bozulmuş plak gibi dönüp duruyorsun ya.
Bittim ben dünürüm, mahvoldum, bittim. Bana bunu niye yaptınız Kör Hasan Bey? Ha? Nasıl kıydınız bana?
Bir musibet gerekti. Hem de çok fena.
Evet, çok fena. Bütün para gitti.
Hak ettin.
Ya tamam tamam ya verdin dersini oldu bitti. Haydi yürü.
Kaç para kaybettin sen burada? Söyle bakalım. Kaç para yatırdın da kaybettin?
Bütün para gitti dünürüm, bütün para. Bugün benim maaş günümdü. Maaşı çektim, hepsini saydım. Ne diyeceğim ben şimdi Camilla'ya?
Telefonun çalıyor.
Size de maşallah ne kulak var. Allah! Camilla'yı duydu. Vallahi duydu. <clears throat> Alo, karıcığım.
Kamil, neredesin? Maaş çekmeye gidiyorum dedin, gelmedin.
Şöyle oldu karıcığım, çok kuyruk vardı. Nasıl bir kalabalık, bir uzun kuyruk ama hallettik. Geliyorum şimdi, merak etme.
Sana çok önemli haberlerim var. Çabuk buraya gel.
Kapattı. Kesin hissetti bir şeyler. Mahvoldum ya.
Dert etme canım benim. Kamilya Hanım'a söylemezsin olur biter.
Olur mu öyle şey dünürüm ya? Ben her ay başı maaşı alıp gider Kamilla Hanım'ın eline sayarım.
Yazıklar olsun.
Biz de öyle. Eyvah bakar. Ama ne diyeceğim şimdi? Nerede maaş dediği zaman ne cevap vereceğim?
Madem öyle, Sen üzülme, hallederiz.
Yok sağ ol, olmaz öyle şey yapma.
Ya hallederiz.
Çok çok. Vallahi olmaz. Çok teşekkür ederim.
Ya olur mu öyle şey ya?
Vallahi olmaz.
Ya sonra sana ödeşiriz ya dünürüm benim.
Vallahi mı?
Vallahi sen kimin dünürüsün? Benim dünürüm.
Yaşa sen ya.
Şöyle şöyle yap. Güzel. Ha,
Dünürüm sizi gördüğüme çok sevindim. Camilla maaşımı soracak diye aklım çıktı.
ya ne var bunda bu kadar korkacak? Ucunda ölüm yok ya.
Öyle demeyin. Camilla'nın eline ben maaşımı sayamasaydım ya neler yapabileceğini düşünemiyorum bile. Çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun benim dünürüm?
Sayıyorum. Yerde bulsam bile say demişler.
Ya cins adamın tekisin ha.
Zaten çok teşekkür ederim ama bunda fazlalık var. Ben size üstünü vereyim.
Tövbe tövbe. Ya sok o paraları cebine.
Hak geçmesin.
Ya ne yapıyor?
Buyurun, buyurun, buyurun. Çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ olun.
Ya aramızda 3-5 kuruşun lafı mı olur?
3-5 kuruşun lafı olur. İnsanların arasında para girdiği zaman yani çok şeyler olur. Onun için zaten size yeterince mahcup. Bak aklım kaldı. Bence bu borcu bir de dolara endeksleyelim, ben çok rahat edeceğim.
Olmaz. Ben artık dövizle çalışmıyorum. TL'ye geçtim. Ama senin gül hatırın için altın üzerinden hesaplaşabiliriz.
Olur olur, o da uyar bana, sorun değil.
Ulan ne adamsın ya. Sazan gibi hemen oltaya geliyorsun. <laughs> Ya bizim çocuklarımız altın olmuş. Tutmuşlar birbirleriyle evlenmişler. Aramızdaki şu hesabı kitabı bırakalım artık.
Çok iyisiniz müdürüm ya. Çok teşekkür ederim. Ya aslında devlet bana çok iyi maaş verdi. Emekliliğimde de öyle ama benim bütün hesaplarım Camilla Hanım'la ortak. 5 lira para çeksem haberi olur.
Yapma ya. Kamelyalı Hanım var ya, senin dizginlerini benim düşündüğümden daha sıkı tutmuş.
Sevgili dünürüm, dizgin mizgin demesek, böyle at falan çarpışacak şeyler kullanmasak bu aralar. Ama size söz veriyorum, ilk fırsatta size borcumu hemen en kısa sürede borcumu ödeyeceğim.
Nasıl ödeyeceksin bakalım? Kamelyalı Hanım'ın altınlarını mı yürüteceksin?
Hayır, harçlıklarımı biriktireceğim.
Ne?
Evet. Benim çok böyle hatırı sayılır harçlığım var.
Senin var ya kalanı alırım Allah canımı alsın seni var ya.
Ya dur dünürüm, dur, heyecanlıyım zaten.
Yürü yürü git Allah'ım ya Rabbim ya.
Şu işi halledeyim, bir yerine koyayım ne olur.
Yürü ya.